Herkese Miavaina'dan selamlar arkadaşlar. Bugün elimde görmüş olduğunuz Watch D T Mini modelimizi inceleyeceğiz. Bu modelimizin en temel özelliği kırk bir milimetre olmasıdır. Genellikle bayanlar için daha uygundur, bileği ince olanlar için. Hemen kutumuzu açalım. Saatimizin içerisinden bir adet manyetik şarj aleti, bir adet kullanma kılavuzumuz ve bir adet de akıllı saatimiz çıkıyor. Şu an elimde görmüş olduğunuz model Rose Gold. Dilerseniz iki farklı daha renk seçeneğimiz mevcuttur. Saatimizi göstereyim ve hemen arkasındaki jelatini sökmeye başlayalım. Şu an ekrandaki jelatini de sökelim ve saatimizin açılışına geçelim. Saatimiz açıldı. Hemen temalarını size göstereyim. Uygulama üzerinden de tema yükleyebilirsiniz saatimize. Saatimizi yukarıdan aşağı kaydırdığımızda kısa yollar çıkıyor. Buradan parlaklığı kısıp açabiliriz. Saat hakkında bilgi görebiliriz. Ayrıca müziği devam ettirebiliriz. Diğer tarafta ise el feneri, güç modu, haritalandırma, Siri ve alarm gibi kısa yollar mevcuttur. Şöyle gösterelim. Sol taraftan kaydırdığımızda ise diğer kestirmeler çıkıyor. Buradan bildirimleri ve aramaları görebilirsiniz. Ayrıca diğer kestirmeler de mevcuttur. Bu şekilde göstereyim. Sensörlerimiz aktif bir şekilde çalışmaktadır. Sağdan sola kaydırdığımızda ise diğer kestirmeler çıkıyor. Buradan istediğimiz bir kestirmeyi ekleyebiliriz yine aynı şekilde. Saatimizde çift tuş vardır. Çift tuşumuz aktif olaraktan çalışmaktadır. Alt tuş ile spor modlarına giriş yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi tüm spor modlarımız mevcuttur. Saati aşağıdan yukarıya kaydırdığımız ise arayüz çıkmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi arayüzümüz tamamen akıcıdır. Donma kasma yapmaz. Hemen tanıtmaya başlayalım. Bluetooth bağlantısı, arama ve tuş takımlarımız, dil seçeneklerimiz. Buradan Türkçeyi seçelim hemen. Ardından meteorolojimiz, nefes al bölümümüz, yeniden başlat butonumuz, termometre bölümü, yan tarafta kandaki oksijen ölçümü, adım sayar, müzik çalar, kronometremiz, Hey Siri özelliğimiz, sabit tema eklentisi, yan tarafta el fenerimiz, yine müzik çalarımız, buradan kişileri görebiliyoruz, hava durumumuz, uyku modumuz, yan tarafında menümüzün stilini değiştirebiliyoruz. Şöyle gösterelim sizlere. Eğer isterseniz sağ tuş ile çift basarak yine değiştirebilirsiniz. Şu şekilde gösterelim. Tekrardan menümüze dönelim, tanıtmaya devam edelim. Sol tarafta ayarlar bölümü mevcut. Bildirim kutucuğumuz, yan tarafında rehberimiz, sağ tarafında ise nabız ölçümümüz var. Onun yanında ise alarmlar. Aşağı iniyorum, yine spor modlarımız mevcut. Arama yerimiz, telefonumuz, saati kapatma yerimiz, saat hakkında bilgiler, yan tarafında hava durumumuz, hesap makinemiz.
Ve kadınlara özel bölümümüz bulunmaktadır. Saatimizi bu şekilde kapatabiliriz. Hemen kurulum videosuna geçelim ve saati nasıl telefona bağlayacağımızı gösterelim. Öncelikle telefonumuzdan App Store'a giriyoruz ve arama yerine Wear Pro adında uygulamamızı yazıyoruz. En üstte çıkıyor zaten, hemen indirelim. Evet, şu an uygulamamız indi. Açalım. Tüm izinleri onaylayalım. Aşağıdaki kutucuğu işaretleyip isterseniz ya anonim giriş ya da Google ile giriş yapabilirsiniz. Ben anonim girişten devam ettim. Bağlı cihazları tarayın diyorum. Gördüğünüz gibi en üstte çıkıyor. Hemen tıklayıp bağlantımı gerçekleştireceğim. Evet, tüm bildirimleri onaylıyorum, eşle diyorum, izin ver diyorum. Ardından aşağıda görmüş olduğunuz tüm bildirimleri işaretleyip açıyorum. Daha sonrasında aşağıya inip sık görüşülenler kısmına rehberimden istediğim kişileri ekliyorum. Senkronize et diyorum ve şu an kişi saate aktarıldı. Hemen saate giriyorum. Şimdi ise saati Bluetooth'a bağlantı yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi uyarımız çıkıyor. Buradan hemen Bluetooth kısmına giriyoruz. Bluetooth kısmına Watch Audio diye bildirimimiz çıkıyor. Onu tıklıyoruz ve şu an bağlantımız gerçekleşti. Şöyle gösterelim. Şimdi ise size arama yapma ve bildirimleri gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi bir Instagram bildirimimiz geldi. Instagram'ın logosu da mevcuttur. Ayrıca tüm bildirimleri de görebilirsiniz. Çekim yaptığımız alana aşırı güneş vurduğu için şu an telefonun kamerasına saatin ekranı biraz karanlık gibi gözüküyor olabilir. Lakin sizde böyle bir sorun olmayacaktır. Hemen rehberimizden kişimizi seçelim ve aramamıza başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi ekranda çıkmakta ismiyle birlikte. Şimdi ise karşı taraftan bizi aramasını bekleyelim ve nasıl gözükeceğine bakalım. Evet, şu an arıyor. Görmüş olduğunuz gibi ekranımızda belirdi. Hemen yanıtlıyorum. Sesini yükseltiyorum. Sesli görüşme yapabiliyoruz bu sayede. Uygulama üzerinden tema yüklemek isterseniz ise en üst kısma giriyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü çeşidimiz mevcuttur. İstediğiniz herhangi bir temayı saatinize aktarabilirsiniz. Buradan da kamerayı saatten kontrol edebilirsiniz. Eğer modelimizi beğendiyseniz bizimle D M ya da WhatsApp yoluyla iletişime geçip sipariş verebilirsiniz.